Üzgün araba. Bugünkü videoda bagajımda ne var çekeceğim. Canım sıkıldı. Size bagajımdaki ürünleri tanıtmak istiyorum. Bagajımızda tripod kutusu. Bir tane oyun var. Kampta oynamak için herhalde. Çocuklar almış. Sonra ben buraya geçeyim. Bir tane kırlent. Niye var bilmiyorum. Bir tane boyunluk. Kışın soğuk havalarda battaniye. Yere sermek için altımıza bir şey. İki adet kamp sandalyemiz. Bir adet araç içi elektrikli süpürge. Daha kullanmak nasip olmadı. Bir adet yağ. Anahtar takımı. Olmazsa olmaz. Bir arabanın olmazsa olmazıdır. Bu ne lan? Antifriz. Evet. Bu da bir aracın olmazsa olmazıdır. Antifriz. Bu ne amına. Ve neden olduğunu hiçbir fikir sahibi olmadığım strafor. Çeşitli araç gerek. Elektrik bandı. Olmazsa olmaz. Strafor. Bitti mi? Bitmedi. Araç içi süpürge. Aracın boyunu anlayın. Aracın boyu bu kadar işte. Sopa kadar bir şey. Bak.
Temizlik. Ve şu arabanın olmazsa olmazı su. Bak, Japon arabaları yağsız gider, susuz gitmez. Su. Bunlar önemli. Bilmesini istediğin arkadaşına gönder. Su. Su. Ve bir arabanın, bir doğa severin, bir mangalcının, bir kampçının olmazsa olmazı nedir? Mangal teli. Her an her yerde iki dakikada mangal yapılır. Özel bir güne mi gideceksin? Kıyafetlerini hazırlıyorsun gittiğin yerde. Hemen iki dakikada arabanın içini değiştirip hazırsın. Askılık. Bu kadar. Şöyle göstereyim. Böyle durabiliriz. Boyu. Bu kadar. Ki şu mesafede güzel bir raflı bölme yaparsak üstü yatak gayet iyi bence. Şu seviyede olursa iyi olur. Burada manzarayı da izleriz. İyi olur iyi. Şimdi aklıma geldi ha. Onun haricinde var. Bagaj biraz pis. Bunu neyse sonra temizleriz. Bagaj videosu da bu kadar. Temizleme videosu yakında. Hep bir, bir karavan yapma hayalim vardı. O da bu arabayla inşallah nasip olacak. Sonra gezeceğiz abi. Ver elini. Nere olursa. Ben diyeyim ora, sen de ora, her yeri gezeceğiz. Bu ne lan? Lazım olur belki. Üzgün araba.